Altıncı örnekle karşınızdayız. Ee, bu örneğimizde beşinci örneğe benzeyen sorularımız olsa da birkaç yerde farklılıklar var. Hemen işlemleri yaparak bu farklılıkları sizlere gösterelim. Birinci olarak alışveriş, meşhur alışveriş sorumuz var gene. Hemen tutar sütunu için gerekli işlemi yapalım. İlk bölümde bu isteniyor bizden. Eşittirle başlıyorum. Adet çarpı. Burada birim fiyat hücrelerini çarparak her alışveriş yapan kişinin yaptığı alışverişi bu şekilde hesaplaşmış oluyoruz. Burada değişik olan durum bölümü. Tabloya durum adlı bir sütun başlığı ekleyin deniyor. Hemen ekleyelim onu. Dikkat ederseniz burada üç tane bölüm var. üç ihtimal var. Az, orta, çok. Kimler için az istiyor? sıfır ile yüz lira alışveriş, yüz lira arasında alışveriş yapanlar kişi, kişiler için az. yüz bir lira ile iki yüz lira alışveriş arası alışveriş yapan kişiler için orta, iki yüz bir üzeri T L üzeri alışveriş yapanlar için karşısında çok ibaresini yazması isteniyor. üç ihtimal var. Kaç tane ihtimal varsa onun bir eksiği kadar eğer fonksiyonunu iç içe kullanmalıyız. Hemen yaparak anlatalım. Eğer dedim, açtım parantezi. Mantıksal sınama için tutar hücresine tıkladık. Birinci şahsın tutarına. Çünkü tutarı dediği için soruda onlar geçiyor. Şimdi e, sıfır ile yüz arasında dediği için yüz lirayı dahil edeceğim. Ya da şöyle yapabiliriz. Küçük yüz bir yazabilirim buraya. yüz lirayı dahil etmiş olurum bu şekilde. Eğer yüz bir liradan daha düşük alışveriş yapanlar için ne yazsın istiyordu bizde soruda? Az yazsın istiyordu. O zaman çift tırnak içerisinde az kelimesini kullanıyorum. Ben bu bir nolu eğer fonksiyonun üçüncü bölümüne geçmiyorum artık. Çünkü geriye iki ihtimal kaldı. İkinci eğer fonksiyonunu açıyorum. Eşit kullanmadan. Eşittir kullanmadan ikinci eğer fonksiyonunu açıyorum. İkinci eğer fonksiyonunu da yazdıracağım. Ee, orta ve çok ibarelerini. Ne yapacağım? Gene ilk tutara tıklıyorum. Mantıksal sınamayı oluşturacağız ikinci eğer için. Burada da küçük iki yüz bir lira yazıyorum. iki yüz bir liradan daha düşük alışveriş yapanlar, tabi bu yüz bire kadar olanları kendisi ayarlayacak artık. Orta ibaresiyle değerlendireceğiz. Orta noktalı virgül. Üçüncü bölüm için artık ne yazacağım? Çok ibaresini yazacağım.
İki tane iç içe eğer açtığım için en sağda iki tane parantezle kapatırsam sıfır ile yüz lira ki yüz lira dahil yüz bir liraya kadar olan alışverişler için az. iki yüz bir ile iki yüz bir lira arasında olanlar için <clears throat> burada olduğu gibi orta. iki yüz bir liradan fazla alışveriş yapanlar için şu iki örnekte olduğu gibi çok ibarelerini yazdırmış olduk. Hemen diğer işlemlere geçelim. Tutarı yirmi T L ve üzeri olan, üzerinde olan kişi sayısı diyor. E, malumunuz bunları eğer say fonksiyonuna buluyorduk. Önceki örneklerden alışkınız. Aralık olarak tutar hücrelerini gösteriyorum. Noktalı virgül ölçüt olarak üzerinde yirmi dediği için e, büyük yirmi ölçütünü veriyorum. Çift tırnak içerisinde sekiz kişiyi buluyorum. Tutarı yirmi lira ve altında olan kişi sayısı için gene eğer say fonksiyonu kullanıyorum. Aralık olarak gene tutar hücrelerini gösterdik. İşte noktalı virgül ölçüt bölümünde çift tırnak kullanıyorum. Altında dediği için küçük işareti eşittir yirmi diyorum ve kelimesi olduğu için eşittir ve yirmi ibarelerini kullandık. bir sekiz kişi de burada bulduk. Gazoz alan kişi sayısı. Gene eğer sayla buluruz. Bu sorunun cevabını eğer say. Açtık parantezi, aralık olarak gazoz kelimesi ürün hücrelerinde geçtiği için bu kısmı taradık. Noktalı virgül ölçüt olarak bize verilen ibare gazoz kelimesini bu ölçüde yazıyorum. Çift tırnak içerisinde kaç kişi gazoz almış ise bunu buraya yazdırdık. Bal almayan dediği için yine eğer sayla kullanacağız. Yalnız burada olumsuz işareti yapacağız. Şöyle yapıyorduk onda. Bal kelimesi ürün hücrelerine geçtiği için orayı tarıyorum. Aralık bölümünde. Noktalı virgülle ölçüt bölümüne geçtik. Bakın açıklamalara bakmayı unutmayalım sorularda. Bunlara bakmayı unutur ezberden yaparsak bazı arkadaşlarımızın yaptığı gibi başarılı olamayız sınavda. Bal almayan dediği için bir küçük bir büyük işareti atıp bu kelimeyi yazıyorum. Bunlar bal içerisinde bal bulunmayan hücre sayısını bana verecek. Aynı zamanda benim sorumun da yanıtı olacak. İşte zeytin alan ve yumurta satın alan kişi sayılarını artık sizlere bırakıyorum. Bunları da eğer say fonksiyonlarını bulabilirsiniz. En fazla harcanan para miktarı, en fazla, en çok, en yüksek, bunlar hep maksimum fonksiyonu kullanmamız gerektiğini bizi çağrıştırmalı. Eşittir makla başladım. En fazla harcanan para miktarı dediği için tutar hücrelerini sayı dizisinde gösteriyoruz. En az dediği için en az, bu da minimumla bulunması gerektiğini bize çağrıştırmalı. Eşittirle başladık. Minimum. Tabi bu minimumun ilk üç harfini kullanıyorum. Tutar hücrelerini tarayarak sonuca ulaşıyoruz. İşte alışveriş için toplanan, harcanan toplam tutar diyor. Ee, topla fonksiyonuyla kullanacağım. Yalnız sizde toplam fonksiyonu olabilir. Burada bazı versiyonlar arasında farklılık var. Ben de topla fonksiyonuyla gösterdiği için sayı dizisini gösterdim. Tutarların tamamını bu şekilde toplatabiliyorum. Burada ayrı bir soru kümesi var. İşte kaç kilogram peynir satılmıştır? Biz peynirleri buluyoruz ve karşılarında kaç kilogram satıldıklarını buradan toplatacağız. E sonuç olarak bir toplama işareti, toplama işlemi olduğuna göre bu soruyu e-topla fonksiyonuyla bulacağımızı e, tahmin etmeliyiz. E-topla üç bölümden oluşuyordu. Hatırlarsan ilk iki bölümü eğer sayın aynısı. E, peynir kelimesi ürün hücrelerinde geçtiği için orayı tarıyorum. Noktalı virgül ölçüt bölümünde çift tırnak içerisinde peynir kelimesini yazdım. Kaç kilogram peynir dediği için toplam aralığına geçtik bakın üçüncü bölüm olarak. E, toplam aralığı da burada. Kaç kilogram satıldığını bu hücreleri tarayarak buldurabiliriz. Ki yirmi üç kilogram peynir satıldığını bu şekilde buluyorum. Kaç adet simit satılmıştır? Adet toplamı istediği için benden belli bir ölçüte göre gene e-topla fonksiyonu kullanmalıyım. Aralık bölümünde simit kelimesi geçtiği için ürün hücrelerini tarıyorum. Noktalı virgül bu ürün hücreleri içerisinde simit kelimesini arıyorum. Bunların karşılığı olan adetlerini toplamasını istediğim için toplam aralığında geliyorum. Adet kilogram hücrelerini taratıyorum. Bu şekilde kaç adet simit satıldığını bulabiliyorum. Artık diğer kaç kilogram zeytin ve kaç adet yumurta satılmışı gene e-topla fonksiyonuyla kendiniz rahatlıkla bulabilirsiniz. Kaç kişi alışveriş yapmıştır? Burada ortak bir değer olsaydı alışveriş yapan kişiler için eğersay fonksiyonu kullanabilirdik. Yalnız olmadığı için daha önceki derslerimizde söylemiştik. Satır say diye bir fonksiyonumuz var. Yalnız burada satırların başlıklarını taramayalım. Yoksa bir adet yanlış çıkabilir. Ben adları tarıyorum satır say fonksiyonunda. on altı kişinin alışveriş yaptığını bu şekilde rahatlıkla satır say fonksiyonuyla bulabiliyorum. Gördüğünüz üzere.
Gelelim bir alttaki sorumuza. Burada diyor ki C yirmi altı hücresi ki e, arka planı sarı olan bölüm C yirmi altı. Bu bölüme herhangi bir isim yazarsak ki buradaki Barış ismini buraya kopyalayıp yapıştırıyorum. Ben bu ismi buraya yazdığım zaman ne olsun istiyoruz? Hangi ürünü satın alırsa buraya gelsin. Ne kadar satın almış? Birim fiyatı neymiş? Harcadığı toplam tutar neymiş? Bu kişinin durumu ne? Bunların buraya çekilmesini istiyorum. Eğer bir tablodan belli bir noktaya veri çekmek istiyorsak düşey ara fonksiyonunu kullanmalıyız. Önce ürün için düşey ara yazıyoruz buraya. Düşey ara. Açtık parantezi. Dört bölümden oluşan bir fonksiyondu. Aranan değer her zaman isim yazdığımız. Yani size soruda genellikle ben veriyorum sorularımda. C yirmi altı hücresini buraya yazdırıyorum. Noktalı virgül. Tablo dizisi bölümüne geldik. İkinci bölüm. Tablo dizisinde bütün tabloyu tarıyoruz. Tabii şu sağ taraf yok. Sadece şu bölümdeki tablomu tarıyorum. Şimdi benden ne istiyor soruda? Aldığı ürün isteniyor. Adı bir nolu sütun, ürün iki nolu sütun. O zaman sütun indis sayısı olan üçüncü bölüme buraya iki yazmalıyım. En sona ne yazacağım zaten çıkıyordu hatırlarsanız. Yanlış yazıp Enter'a basarsanız Barış'ın ne aldığını buraya yazdırmış olabiliriz. Buradaki isimleri değiştirirsek fonksiyonumuzun çalışıp çalışmadığını görüyoruz. İşte Masum adlı şahıs ne almış? Zeytin satın almış. Adet kilogram içinde yapalım hemen işlemimizi. Eşittir düşeyara. Açtık parantezimizi. Aranan değer için ne yapıyorum? C yirmi altıya tıklıyorum bu soru için. Tablo dizisi olarak tüm tabloyu seçiyorum. Başlıklar hariç. Onlar da seçseniz fark etmez ama gerek yok. Üçüncü bölüme geçtim. Üçüncü bölümde sütun indis sayısı adet kilogram bölümünü aramaktayız. bir, iki, üç nolu sütun. C sütunu. O yüzden üç yazdım. En sona ne yazacağım zaten çıkıyor. Yanlışı işaretleyip Enter'a basarsam zeytinin üç kilogram olarak alındığını buradan bulabiliyorum. Artık diğer bölümler için sadece sütun indis sayısını değiştirerek işlemleri kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Geçiyorum ben ikinci soruma. Bu soruyu da geçen beş nolu örnekte çözmüştük. O yüzden biraz hızlıca baş bölümleri çözerek devam edeceğim. Başlangıç bölümlerini. Her öğrencinin beş tane uygulama notu var. Önce bir nolu öğrenci için uygulama notlarını toplatıyorum. Eşittir diyorum. Topla.
Tekrarlıyorum, sizde toplam olabilir. Yanlış anlaşılma olmasın. Her öğrencinin uygulama notunu bu şekilde rahatlıkla buldurabiliyorum. E sonuç bölümünde bazı arkadaşlar karıştırıyorlar sürekli. Diyor ki sonuç bölümünde <clears throat> uygulama ve ara sınav toplamının yüzde kırkını alın artı final notunun yüzde altmışını alın. Uygulama ve ara sınavı topla. Bunun yüzde kırkını al. Finalde yüzde altmışını al. O zaman eşittirle başlıyorum. Şimdi burada iki değeri toplamak zorundayız. Uygulama ve ara sınav. O yüzden burada parantez açmak zorundasınız. Parantez açmazsanız sadece ara sınav notunun yüzde kırkını alıyorsunuz ve hata yapıyorsunuz. Burada parantez açıyorum önce. Bir nolu öğrenci için uygulama notu artı ara sınav notu. Kapatıyorum parantezi. Neyle çarpacağım bu değeri? Bu değeri yüzde kırk ile çarpacağım. Yani sıfır virgül dört ile çarpıyorum. Artı final notunun yüzde altmışını alarak öğrencinin sonucunu bulmuş oluyoruz. Bizden istenen verilere göre. Yalnız burada gördüğümüz gibi yuvarlama yapmak durumundayız ki zaten sorunun sonunda istiyor. O zaman eşittirden önce hemen yuvarla, yuvarla fonksiyonunu yazıyorum. Açtım parantezi. Sayı ve rakam olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Sayı bölümü zaten burada oluşuyor. İşlem sonucunda en sona gidiyorum. Noktalı virgüle ikinci bölüme geçtim. İkinci bölüme sıfır yazarsak sonucu yuvarlamış oluruz. Ve tüm öğrenciler için yuvarlanmış şekilde sonuçları bulmuş oluyorum. Başarı durumu için iki tane istek var bizden. elli ve üzerinde ise burada başarılı yazsın, değilse başarısız yazsın diyor. İki ihtimal var. O zaman bir tane eğer fonksiyonu kullanmam yeterli olacak. Şimdi ilk mantıksal sınama için ne yapıyorduk? Not diyor. Not dediği için sonuç bölümü. Diğerlerine karıştırmayalım. Sonuç bölümündeki zaten yazıyor. İlk öğrencinin sonuç bölümündeki notuna tıkladım. J beş üzerinde dediği için büyük işaret atıyorum. Ve kelimesi olduğu için eşit. Neyden büyük ve eşit? elliden. Noktalı virgülle ikinci bölüme geçtim. Doğruysa ne yazacağız? Başarılı. Çift tırnak içerisinde. Değilse başarısız olarak yazarsak her öğrencinin başarılı ya da başarısız olup olmadığını bu bölüme yazdırabiliriz.
Uygulama toplamı otuz olan öğrenci sayısı demiş. Sadece otuz alanlar uygulama toplamından bulmak için eğersay fonksiyonu kullanmalıyız. Eşittir eğersay aralık ölçüt bölümü. Hemen aralık olarak uygulama toplamı dediği için şöyle uygulama toplamlarını taratalım. Noktalı virgül. Sadece ne arıyorum ben ölçüt bölümünde? otuz alanları aradığım için ölçütü otuza eşitliyorum. üç kişi otuz notu almış. Burada gördüğümüz gibi. Ara sınavda yirmi almayan diyor. Eşittir diyorum burada. Almayan dediği için olumsuz işaret atacağız. Gene eğersay fonksiyonu kullanacağız. Ara sınavda dediği için ara sınav hücrelerini tıkladık. Seçtik, taradık aralık bölümünde. Ölçüt bölümünde ne yapacağız? Olumsuz işareti oluşturmak için büyük küçük yaptık. yirmi almayan dediği için yirmi ibaresini yazıyorum. on yedi kişi yirmi almamış. yirmiden farklı notlar almış. Bunu bulduk. Final sınavından yirmi ve altında not alan öğrenci sayısı eşittir. Eğersay yine final sınavı dediği için bu bölgedeki hücreleri final notlarını taradık. Ölçüt olarak bizden ne isteniyor? yirmi ve altında diyor. Çift tırnağı açıyoruz. Altında dediği için küçük ve kelimesi olduğu için eşit yirmi ibaresini yazarsak sonuca ulaşabiliriz. Artık şuradaki soruyu siz yaparsınız. Gene eğersay fonksiyonu yapılacak. Başarılı öğrenci sayısı nedir diyor. Yani kaç kişi başarılı olmuş? O zaman ne yapmalıyız? Buradaki başarılı yazılarını kaç tane olduğunu saydırmalıyız. Ee, eşittir eğersay diyorum yine. Ölçüt olarak başarı durumu sütunundaki hücreleri gösteriyorum. Kaç kişi başarılı olmuş dediği için buradaki başarılı yazılarını saydırıyorum. Evet, şuraya fazlalık yapmışız. dokuz öğrencimiz ne yapmış? Başarılı olmuş. En yüksek ara sınav notunu bulmak için en yüksek ibaresi bize neyi çağrıştıracaktı? Maksimumu çağrıştıracaktı. İşte eşittir mak diyorum. En yüksek ara sınav notu. Ara sınav notu. Burada sayı dizisini gösterdik. Gördüğünüz gibi kırk iki. Sınava giren öğrenci sayısı demiş. Ortak bir değer olmadığı için yine ne yapacağız? Eşittir diyorum. Satır say.
Burada öğrencileri tararsam başlık hariç kaç kişinin sınava girdiğini burada göstermiş oluyorum. Bir alt soruda son sorumuz, artık son bölüm. B otuz sekiz hücresi ki şurası B otuz sekiz. Adı soyadı yazılan kişiye ait verilerin yukarıdaki listeden alınması için gerekli işlemi yapınız diyor. Hemen bir tane ad soyad kopyalayalım buraya. Bu ad soyad, okul numarası veya T C kimlik numarası olabilir. Buraya fonksiyon yazmayacağız. O yüzden kopyalayıp yapıştırırsanız benim gibi yanlışlık yapmazsınız. Şimdi buradaki öğrencinin önce uygulama toplam notunu getirmek istiyoruz. Eşittir diyoruz. Ne yapıyorduk burada? Düşeyara fonksiyonu kullanıyorduk. Açıyorum parantezi. dört bölümden oluşuyordu. Aranan değere ad soyad yazdığım veya bana soruda verilen hücreyi yazdırdık tıklayarak. B otuz sekiz. Tablo dizisinden yapıyorduk. Bütün tabloyu tarıyorduk. Evet. Üçüncü bölümde sütun indis sayısı diyor. Zaten en önemli bölüm burası. Uygulama toplamı sorulduğu için bakalım uygulama toplam burada kaç nolu sütun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nolu sütun. Son bölüme yanlış yazarak Enter'a basarsak bu öğrencinin uygulama toplam notunu buraya yazdırmış olduk. Ara sınavı da yapalım. Artık diğerlerini de size bırakmış olalım. Bu şekilde bu dersimizi de bitirelim. Düşeyara dedim. Açtım parantezi. Aranan değer her zaman burası. Noktalı virgül tablo dizisi dediği için tabloyu taradık. Noktalı virgül sütun indis sayısı burada ne istiyor bizden? Ara sınav notunu istiyor. Ara sınav notu da sekiz nolu sütun olduğu için sekiz yazıp en sona yanlış yazarsak bu öğrencimizin ara sınav notunu da buraya gördüğünüz gibi yazdırmış oluyoruz. Diğerlerini de size bırakıyorum. İnşallah derslerimiz faydalı oluyordur. İzlerseniz ve aynı anda çözerseniz faydalı olacağını umut ediyorum. İyi günler diliyorum size.